Kime baktın kızım?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Bir şey soracaktım. Bu evde oturan Salih Bey'i tanıyor musunuz?
Yandaki ev mi?
Evet. Avukattır kendisi Salih İpek. Burada mı oturuyor? Ya da eskiden burada mı oturuyordu?
20 yıldır kimse oturmuyor kızım orada. Bu mahallede avukat mavukat yok. Salih diye biri oturmuyor.
Anladım, teşekkürler.
Estağfurullah kızım.
Yalan değil mi lan? Yakalama emri falan yok.
Tabii ki de yalan.
Nereye götürüyorsun beni? Maksadın ne? Durdur lan arabayı. Durdur lan arabayı.
Ulan şimdi bir basacağım gaza ikimiz de gebereceğiz ha!